Birlikte büyürken ben o eve hizmet eden birinin oğlu değildim. Banu da Barış da o köşkün sahibi değildi. Yani şartlar eşitti hepimiz için. Yani bana öyle geliyordu. Çok iyi anlaşıyorduk. O koskoca köşk bizim oyun bahçemizdi. Biz öyle iyi anlaşıyorduk ki Banu'yla. Barış'tan bile daha yakındı bana. Zamanla, zamanla sınırlar belirgin hale geldi. Önce Barış, bey oldu. Ama Banu farklıydı. O hep aynı kaldı. Hep bana duygu olarak yakındı. Ama ikimiz de aşılması güç bir sınırın iki ayrı tarafında durduğumuzun farkındaydık. Banu'dan önce anneme söyledim Banu'ya karşı hissettiklerimi. Önce her şey şahaneydi. Sonra ne oldu, nasıl oldu? Banu birden neden benden bu kadar nefret etti?
Çocukluğundan beri dengesizmiş ama. Çocukken de hastaymış.
Öyle miymiş?
Sonra apar topar yolladılar seni.
Bir süre tedavi oldum. Olay büyümesin diye yurt dışına yolladılar. Sonra annemi kaybettim. Daha sonra da uzaklığı kabullendim.
Şimdi niye döndün peki?
Aradan bu kadar geçtikten sonra Banu da daha farklı davranır diyordum ama hala benden nefret ediyor. Ama bunun sebebini anlamadan da rahat etmeyeceğim.
Yaş, gazeteciler fotoğrafımızı çekti. Allah kahretsin. Mahvoldum ben, Allah kahretsin.